Artık arka planımı saklamak istemiyorum. Artık kolum kalın diye e, inceldiğimde kombin videosu çekerim demek istemiyorum. Kendim için bunları aşacağımı düşünüyorum artık. E, daha iyi görünmek için TikTok'tan video çekmekten yoruldum. Kime ve neye daha iyi görünmek istediğimi çok emin değilim. Barbie bebeklerle büyüdüm. Hep onlar gibi vücudum olsun istedim. Ama belki vücudum ona yatkın değildi. Bazen ağzımı tutamadım. Bazen sürekli yemeye devam ettim. Sürekli olarak üzerimde kendi baskımı kurdum. İnsanların daha zayıf olduğunu görünce e, kendimi kötü hissettim. Kendimi çirkin hissettim. Kendimi hiçbir zaman çok güzel bir kız hissedemedim. Özgüvenimi yerle bir ettim. Ve bunu kendime ben yaptım arkadaşlar. Yani itirafım bu sizlere. O yüzden yok arkam şöyle görünüyor, yok arkam böyle görünüyor, yok dağınığım. Yani hepimiz aynı evler içerisindeyiz. Hepimiz e, mükemmel lüks yerlerde yaşamıyoruz. Tabii ki yaşayanlarımız da var aralarımızda. Ama e, gerçekten artık şu algıyı çok, algıdan çok bunaldım. Kırmak istiyorum. Kendi adıma da kırmak istiyorum. Sizin adınıza da. Modadan bahsediyorum, psikolojiden bahsediyorum. Saçma sapan gülüp eğlenen, haha hihi yapan insanlar çok daha fazla izleniyor. Kaliteli içerik ürettikçe kendimi daha geride buluyorum. O yüzden artık sizi karşıma alacağım. Bayağı arkadaşımmış gibi anlatacağım arkadaşlar. Bu, bu saatten sonra böyle bilgilerimi alırsınız, almazsınız. Ee, yani çok böyle özgüvenli şey yaparak söylemiyorum bunları ama gerçekten araştırmadan sonra bunları paylaşıyorum sizlerle. Gerçekten emek harcıyorum. Yaklaşık iki senedir emek harcıyorum. Ama bu emeğin karşılığı bu mu? Çok emin değilim ama e, görüyorum ki on yıla kadar emek harcayan insanlar gerçekten iyi noktadalar. O yüzden ben hiçbir zaman pes etmeyeceğim. Devam edeceğim. Neden iki yüz izlendi, neden üç yüz izlendi muhabbetlerine girmeyeceğim. Sadece yapacağım tek şey devam etmek olacak arkadaşlar. Yanımda olursanız çok sevinirim. Neden bu kadar öfkeli konuşuyorum bilmiyorum. Ama e, yanımda olursanız sevinirim yani. Anlatabildim değil mi derdimi? Derdimi anlatmak için iki saattir diyorum ki metin mi yazsam? E, işte yine hazırlık mı yapsam? Ya dedim bir hazırlık yapmayı bırak bir şeyler için. Bir sakin ol, bir dinlen, bir dur. Sonra da e, bu video çıktı ortaya. Yani burada ben kombin videosu çeksem darılmazsınız değil mi mesela? Şu an benim odam burası. Bende de bu kadar var ve bu kadarım. Burada kombin videosu çekebilir miyim arkadaşlar? Niye bu kadar sinirlendim bilmiyorum.